Stopaj uzatılabilir denmiş. Ne diyorsunuz?
Ya bence stopaj uzatılacak da hakikaten dün A Para'da da bunu anladım. Niye biz her şeyi son dakikaya kadar bekliyoruz anlamıyorum yani. Zaten bence sürenin üç ay olması kısaydı. O daha uzun olmalıydı. Yani yıla bence denmeliydi ki en başta kardeşim iki bin yirmi bir yıl sonuna kadar şey yok. Stopaj yok. Oyna devam. Hayır tamam peki öyle denme. Yahu niye son güne kadar bekliyoruz biz bunu? Ya mecbur muyuz biz bunu otuz bir Mart akşamı saat on dokuzda, saat yirmide, on yedide neyse öğrenmeye? Açıklayalım bitsin bu konu.
Evet.
Yahu azaltın arkadaş, azaltın. Piyasanın önündeki büyükten küçüğe soru işareti ne varsa birer ikişer azaltalım bunları. Ne olur yani.
Evet. Peki bankalar daha nereye kadar düşer sorar mısınız Mert Bey? Mehmet Bey kardeşimiz sormuş.
Ee, mesele şu arkadaşlar, bankalar nereye kadar düşer değil. Bankalara bundan sonra alıcı gelir mi? Piyasanın gücü bunları alıp yukarı taşımaya yeter mi kısmı? Ama hala satış geliyor, onu söyleyeyim yani.
Peki Orhan Bey demiş ki kur artışı ve risk primi Türkiye'yi ödemeler dengesi krizine sokar mı?
Ee, burada en önemli risklerden bir tanesi bizim için turizm tarafı.
Evet.
Yani e, geçen sene kadar kötü olmasa da umulduğu kadar iyi olmayacak bir şeyden söz ediliyor. E, yani pandeminin üçüncü dalgası nedeniyle turizm gelirinde kayıptan söz ediliyor. Bir onu söyleyeyim. İki, bu kur hareketinin bir kez daha ithalatı frenleme, e, belki ihracatı bir miktar iyileştirme, yani cari ödemeler dengesinde bir miktar normalleşme getirebilir ama bunun bu sefer de büyüme üzerinde bir takım etkileri olacak. Yani daha düşük büyüyen bir Türkiye olacak. Ee, ama bizim buraya yabancı kaynak bulmamız şart.
Aynen de burada da sormuşlar zaten. İç dış borç stoku ve ödemeler dengesi nasıl görünüyor? Bayağı zorlanacağız bu konuda.
Yani e, orada bir tercihte bulunacağız. Ya bu yüksek kurun ithalatı durdurmasına, dolayısıyla üretim bantlarında bir yavaşlamaya, Türkiye'nin daha az büyümesine e, bir yıl daha göz yumacağız. Ya da mevcut politikayı sürdüreceğiz. E, dış kaynak bulamazsak o biraz sıkıntılı bir süreç olabilir.
Peki C D S'ler beş yüze dayandı.
Evet.
Yani altı ayda alınanlar bir günde verildi. Game over. Mustafa Kemal Bey sormuş.
Ee, yani çok ciddi bir, e, yani şöyle söyleyeyim, ayağımıza bir kez daha gelmiş topu boş kaleye atmak yerine tribüne vurmayı tercih ettik.
Ya tam tabiri bunun bu. Peki kaleci de yoktu.
Yani kaleci de yoktu. Evet.
Boş kale. Ve kale de önümüzdeydi yani. Biden bir nokta dokuz trilyondan sonra üç trilyon dolar daha dağıtacağını açıkladı.
Evet.
Şimdi muhtemelen bu para ne olacak? Yani tahvil satın alamaz artık sürekli F E D. Bir şekilde dünyadan para ha, para mı basacak?
Ha, sor sor kısaca kısaca sor. Ben biliyorum ne soracağım.
Yani bu paradan bize ne kadar gelecek ya da Niye?
Gelmez. Ya arkadaşlar şu şeyi bir anlayalım.
Biraz kızdırayım diyorum seni de.
Yok yok, çok güzel soru bu arada. Sen, senin ülken, senin piyasaların yabancı yatırımcı için olmazsa olmaz değilsiniz. Değiliz. Hindistan var, Endonezya var, Güney Afrika var, Meksika var, pek çok yer var. O beğenmediğin bu ülkelerin bazılarının C D S'i yüzün altında. Bak bir daha söylüyorum. Sen beş yüzlerin altındasın, onlar yüzün altında.
Oraya gitmek varken niye sana gelsin?
Ha bu kadar. Ya zaten gelmeye niyeti olsa niye gitsin adam? Ha bu döngü döner mi bir daha? Döner. Yani Türkiye bir daha faiz arttırır. Doğru mesajlar verilir. Yabancı yatırımcı gelir ama her seferinde daha zorlanıyor. Çünkü bardak çatlıyor. Sen üstüne suyu koyuyorsun ama o su bir yerden tekrar sızmaya devam ediyor.
Peki, ee, çok iyi bir duyum aldım, onu söyleyeyim öncelikle.
Buyurunuz.
Şimdi AK Parti yönetimi iki önemli şahsa teslim edildi. Yani genel başkan yardımcıları ama aslında genel başkan gibi çalışacak iki kişi: Sayın Numan Kurtulmuş ve Sayın Binali Yıldırım.
Peki.
Tamam.
Evet.
Şimdi bütün bunlar yapılırken ve parti içinde kongrede, kongreden önce ben bir kabine değişikliği beklemediğimi söyledim.
Evet.
Nedenini de yapılacak kabine değişikliğinin parti tabanında ciddi rahatsızlıklara sebep olabileceğini bildiğim için söyledim.
Peki.
Duyduğum için değil bak.
Okey.
Şimdi kesinlikle parti tabanında Berat Bey'in kabinede olmasıyla alakalı bir rahatsızlık olabilir. Bu partide ciddi rahatsızlık yaratabilir dendi.
Peki.
Bunu da söyleyeyim.
Ha eyvallah. Bir şey söylüyorsun değil mi?
Ha, eğer böyle olur ise,
Yani Berat Bey kabinede olursa.
olursa Cumhurbaşkanı yardımcısı veya başka bir bakanlık olursa, ki ben Cumhurbaşkanı yardımcısı diyorum. O zaman arkadaşlar işte ben şahsen doların ne olacağı konusunda hiçbir tahminde bulunamam. Sorular bu anlamda da çok geldi de toplamış oldum onu öylelikle. Ama ve lakin bu olmaz ise, yani on beş, on altı, yirmi diyenler tamamen mabadından sallıyor yani.
Yaşayıp göreceğiz. A- arkadaşlar şunu söyleyeyim.
Onu söyleyeyim.
Önünde sonunda devlet aklı çalışır.
Evet. İnşallah.
Brunson davasında da çalıştı. Burada da çalıştı. Önünde sonunda çalıştı. Benim derdim şu. Faiz yüksekliğinden şikayet edip kendi elimizle faizin daha yükselmesine zemin hazırlıyoruz.
Yani geldiğimiz nokta ne? Ya sana şöyle söyleyeyim. Tam rakamı hatırlamıyorum ama Naci Bey iki puan faiz arttırdı. Değil mi? Son toplantıda.
Evet.
Faiz on yediden on dokuza geldi.
Evet.
Çekiyorum fotoğrafı. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası politika faizi kaç? yüzde on dokuz. Dolar kaç? yedi yirmi.
Evet.
Tamam. Bu bir resim. Çevir sayfayı. Bugün itibariyle Türkiye'de faiz kaç? Aynı on dokuz.
on dokuz.
Kur kaç? sekiz otuz beş.
sekiz otuz beş. E
Şimdi faizi indirebilecek misin?
nasıl indireceksin? Mümkün değil.
İndiremeyeceksin.
Doları dokuz yaparsın o zaman.
Faizi indirebilecek misin? İndiremeyeceksin.
Yok.
E peki bir de bak bir daha söylüyorum. Ya bunlar çok ince işçilik gerektiren şey. Bir akademik çalışmam da yok. Ukalalık yapmayayım. Allah aşkına Türkiye ekonomisinde faizi yüzde on yedi ile on dokuz olması arasındaki fark minördür. Majör olan fark yedi yirmi olan kurun sekiz otuz beşe gelmesidir.
Tabii. Ya da altı doksandan yedi yirmiye, yedi otuza gelmek.
Ya bak o, o, orası aynı hikaye değil.
Hı hı.
Orada Amerikan on yıllıkları var. Pek çok şey var.
Hı hı.
Yani altı doksan rasyonel fiyat değil.
Ama bu tamamen topu boş kaleye atamamak.
Bu, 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 bu tamamen bizimki. Yani, yani ki karşı kalede golü atıp maçı beraberliğe getirmek, bir fark öne geçmek varken dönüp oradan kendi kalemize attık golü.
Peki demiş ki Cansın Bey varken, ha bir de böyle denebilir. Batık kredilerle ilgili fikriniz nedir?
Ee, ya batıktan kasıt ne? Yani o batığın bir tanımını yapmak lazım. Ama şunu söyleyeyim size. Türkiye bankacılık sistemi gayet sağlamdır. Ee, kredilerin bilançolarda karşılığı ayrılmış vaziyette. Ama bu sürecin uzaması elbette finan, şeyde de, reel kesimde de, finans kesimde de sıkıntı sorun yaratacaktır elbette. Yani daha zorlu bir süreci beraberine getirecektir elbette.